Yaklaşık 50 dönüm bir arazimiz var. Ağustos ayında dikmiş olduğumuz beyaz lahanayı şu an hasat etmek durumundayız. Havaların yağışlı gitmesi sebebiyle mahsullerimiz çok iyi olmadı. Yaklaşık 4 ay içerisinde hasata başladık. Şu an beyaz lahanamızı hasat ediyoruz. Buradan sebze haline gidecek. Yaklaşık şu an 18 ile 20 lira arası. Bu sene mahsul kıt olduğu için bu sene iyi gidiyor ama ne yazık ki mahsulümüz yok yani. Zayıf, diğer yıllara göre daha zayıf oldu bu yıl.
İrbit ve beyaz lahana Türkiye'de en lezzetli, en kaliteli lahana Bafra'da yetişiyor. Bu yıl 2024 yılında Haziran ve Temmuz aylarında net resmi rakamlara göre 25-26 bin dekar ekili bir alan var. Ağustos ve Eylül'de iki sefer aşırı yağışlardan lahanada da irbit ve beyaz lahanada büyük kayıp var. En az 6-7 bin dibine vurdu. Üreticiler hale girişler 15 liraya faturalı satışlar devam ediyor. Buraya baz alarak kısa mesafedeki ürünün 30 lira, 25-30 lira arasında satışlar devam ediyor. Bugün 15 liraya üreticiler alınıp hal ve 500 metre akabindeki pazara girdiğinde bu büyük şehirlerde demek 35-40 bin, belki de 50 bin lira vuruyor. Burada tüketicide büyük bir kayıp var. Bu lahananın piyasada %70-180'i iç piyasada, geri kalan 35-40 bin tonu da komşu ülkeler Rusya, Ukrayna Cumhuriyetlerine.